Merhabalar, bugün kadın ralli pilotu engel tanımayan sevgili Kübra Denizci Keskin'le birlikteyiz. Hoş geldin Kübra, nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, ralli macerası nasıl başladı? Bunları çok merak ediyoruz.
Ralli macerası aslında benim için birazcık çocukluktan başlıyor diyebilirim. Çünkü çocukken ben, eee, gerçekten böyle adrenalini çok seven, hızı çok seven biriydim. Daha sonrasında on altı yaşında, eee, yaşadığım bir, eee, yüksekten düşme sonrasında boyun yaralanması gerçekleşti ve sonrasında hayatıma tekerlekli sandalyeyle devam etmeye başladım. Ama tabii ki bu adrenalin tutkusu benim için bitmedi. Ne yapabilirim dediğim noktada aslında, eee, otomobil sporları benim için çok cazip oldu. Çünkü otomobil sporlarında herhangi bir engelli kategorisi yok. Herkesle aynı şekilde yarışabileceğim, hem engelleri aşıp hem de aynı zamanda limitleri de zorlayabileceğim bir spordu benim için. Ve, eee, daha sonrasında araştırmaya başladım nasıl yarışabilirim diye. Eee, o dönemde bana örnek olabilecek bir kişi yoktu açıkçası. O yüzden çok kolay olmadı. Yurt dışındaki örneklerini araştırdım. Eee, nasıl yarışabilirim noktasında bir adım attım. Daha sonrasında bir, eee, yarış aracı aldık kendimize. Yani daha doğrusu bir cadde aracını yarış aracına çevirdik. Bir engelli tertibatı ekledik. Eee, biliyorsun Hipone, Hipkonea Motorspor'la yarışıyorum. Orada Adil ve şu an eşim olan Ahmet bu konuda bana çok destek verdiler. Eee, ve bir şekilde aslında Türkiye Tırmanma Şampiyonası'yla benim hayalim gerçekleşmiş oldu. Yarışmaya başladım. Bu sene de Türkiye Rally Şampiyonası'nda yarışıyorum. Güzel gidiyor. <chuckles>
Peki ne gibi zorluklarla karşılaştın?
Eee, yani çok yüksek bütçeler gerektirdiği için sponsor bulmak çok kolay olmuyor. Bir de ben o dönemde hani bir hayalin peşinden gidiyordum. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmeye çalışıyordum bir kadın olarak. Eee, bu konuda hikayemi anlatmak, destekçi bulmak çok kolay olmadı. Ama sonrasında bana hikayeme inanan, güvenen, eee, şirketlerle birlikte hayalimi gerçekleştirdiğimde bunun aslında çok büyük bir kelebek etkisi olduğunu da gördüm. Birçok insan bana ulaştı. Aslında baktığımızda şu an dünyada bile, eee, aktif olarak yarışan, rally'de yarışan tek kadın engelli pilotum.
Motor sporlarında kadın yarışçıların az olması nasıl sence? Nasıl görüyorsun bu durumu?
Şöyle bakıyorum aslında ben, eee, yani sadece Türkiye'de değil, dünyada da aslında motor sporlarında kadınların yeri çok az. Ama gün geçtikçe çoğalıyor. Yani geçen seneye baktığımızda bu sene Türkiye Rally Şampiyonası'nda yarışan daha fazla kadın var. Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda yeni başlayan kadınlar var. Bu bana çok büyük bir mutluluk veriyor. Dezavantajları var mıydı? Vardı. Hani, e, bizim halkımız arasında da hep şey vardır ya, işte kadın kullanıyor, çok iyi kullanmıyordur gibi. Bu tarz algılar tabii ki oluyor. Ama baktığımızda ben bazı markaların, bazı şirketlerin kadınlara da özellikle destek olduğunu da görüyorum. Çünkü artık bir dönüşümün, e, parçasıyız. O yüzden, e, dezavantajlar yerine avantajları yerinden bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Biz hikayemize inanalım ki bize de inansınlar ve, e, kadınların otomobil sporlarındaki yeri artsın.
Kübra, gelecekteki hedeflerin neler? Yani nasıl ilerlemeyi düşünüyorsun?
Eee, ben motor sporlarındaki bu kariyerin aslında sürdürülebilir olmasını çok önemsiyorum. Evet, bir hayalim vardı, yarışmaya başladım ama bir iki sene yarışıp, yani bunun son bulmasını istemiyorum. Uzun vadeli olabilmesi için çok çabalıyorum açıkçası. Biliyorsun çok, eee, başarılı ve, eee, kariyerinde gerçekten çok ciddi anlamda tecrübeli bir co-pilotla yarışıyorum. Onur bu konuda bana çok destek veriyor. Birlikte gelişiyoruz ve bizim hayalimiz aslında hem uzun yıllar Türkiye Ralli Şampiyonası'nda yarışmak hem de aynı zamanda Avrupa'da yarışabilmek. Eee, bu sene sponsor desteğini bulabilirsek, eee, devam edeceğiz ve, eee, bence yıllarca devam edecek bir serüven olacak bizim için.
Kübra, yarışlara nasıl hazırlanıyorsun? Beslenmene dikkat ediyor musun? Ne gibi hazırlıklar oluyor? Bize anlatır mısın?
Eee, benim için aslında şöyle bir durum var. Ben, eee, tekerlekli sandalyeyle yaşamaya başladıktan sonra fizik tedavi, spor, beslenme benim için ekstra önemli hâle geldi. Çünkü ben şuna inanıyorum, hayatımızda ne yaşarsak yaşayalım bedenimize çok önem vermemiz gerekiyor. Ki ben, hani, yıllardır fizik tedaviyi hiç bırakmamıştım. Hep de spor yapıyordum. Motor sporları hayalimin gerçekleştirmesinde bu benim için çok güzel bir zemin hazırladı. Çünkü bedenen hazır olmasaydım, eee, bu kadar yüksek, eee, motivasyon gerektiren ya da koordinasyon gerektiren bir şeyin sporun içerisinde yer alamazdım. Yani hem beslenme anlamında hem spor anlamında, eee, iyi bir sporcu olabilmek için elimden gelen özveriyi gösteriyorum aslında.
Motor sporları çok zorlu yarış etaplarından geçiyorsunuz. Yani bu zorlayıcı etaplarda nasıl üstesinden geliyorsun?
Aslında çok kolay olmuyor. Yani gerçekten kolay oluyor desem yalan olur. Çünkü baktığımızda geçen sene tırmanma şampiyonasında yarışırken etaplar çok daha kısaydı. Eee, etapı tamamlayıp hemen tekrar geri dönüyorduk ama rallide, eee, yol notu antrenmanları bile çok uzun sürüyor. Eee, iki gün boyunca bütün gün yarışıyorsunuz aslında. Ama ben şunu düşünüyorum, yani gerçekten hani o aracın içerisinde o kadar çok olmak istiyorum ki o beden yorgunluğumu bence görmüyorum. Çünkü mesela yarış içerisinde böyle kendimi çok dinç hissediyorum. Eee, yarışa müthiş motivasyon içerisinde hissediyorum. Yarış bittikten sonra her yerimin ağrıdığı, böyle gerçekten çok halsiz olduğum zamanlar da olabiliyor. Ama, eee, gerçekten bir işi severek yaptığınızda bence o akışta hissetme duygusu iyi geliyor. Eee, biz de mümkün olduğunca yol notu antrenmanı yapıyoruz. Eee, bütçelerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve, eee, hani sürece o şekilde hazırlanıyoruz ama kolay değil gerçekten. Mesela en son Yeşil Bursa Rallisi oldukça zordu. Diğer yarışlara göre beni daha da zorladı. Eee, çok mıcırlı bir ralliydi mesela. Yani aslında şöyle bir şey var, belki pistte yarıştığımızda daha, eee, şartlar belli ama rallide böyle bir şey yok. Bir gün önceki baktığınız yol bile ertesi gün etaba çıktığınızda değişmiş olabiliyor. Ama ben rallinin bu heyecanını da seviyorum yani sürprizli hâlini. <chuckles>
Harikasın. Eee, motor sporları normalde erkek egemen bir sektör, eee, ve bu sporu yapan erkeklerin arasında kadın, eee, rallici olmak nasıl gelişti bu süreç? Nasıl istedin?
Eee, ben, eee, hiçbir zaman şey olarak bakmadım, eee, yani, hani, kadın erkek olarak aslında ayırdığım bir şey olmadı. Çünkü, eee, otomobilin içerisinde o özgür hissetme kısmı var ya, orası beni çok besliyordu. Zaten çok uzun yollar yaptım mesela. Hani, bazen şey derler ya, Hatay'a bile yalnız gitmişliğim vardır mesela yani. Eee, normalde bir kadın o kadar uzun, işte, yurt şehir dışında vesaire de yolculuk yapmaz derler. Ama ben zaten, hani, hep bunları yaptığım için motor sporlarının içerisinde neden olmasın kısmını hep kendime söylemiştim ve bu algıları da yıkabileceğimizi düşünüyorum. Eee, baktığımızda mesela birlikte yarıştığımız kadın arkadaşlarımıza da bakıyorum. Herkesin hikâyesinde farklı bir ton var. İşte, Çiğdem mesela kızıyla yarışıyor. Eee, Sevgi'nin küçük bir çocuğu var, onu büyütmüş, ondan sonrasında yarışmaya başlamış. Eee, Burcu Çetinkaya zaten, işte, uzun yıllardır mesela yarışan biri. Sevcan'ın farklı bir motivasyonu var. Yani baktığımızda hepimizin, eee, tabanında farklı bir motivasyon var. Benim en büyük motivasyonum kafamda, hani, o engelleri aşma kısmıydı. Ben bunu yapabilirim, daha önce yapılmamış bir şeyi gerçekleştirebilirim noktasıydı. Eee, ama herkesin farklı motivasyonunun da peşinden gittiğinde o kapıların da açıldığını düşünüyorum bir şekilde.
Peki seninle aynı hayalleri, eee, paylaşan kadınlara tavsiyelerin var mı? Neler demek istersin onlara?
Ben her zaman istedikleri, inandıkları şeyin peşlerinden gitmesini söylüyorum, eee, çevremdeki herkese. Çok kolay değil, gerçekten, eee, düştüğümüz ya da hayal kırıklığına uğradığımız zamanlar oluyor. Mesela ben, hani, beş yıl boyunca aslında uğraştım, çalıştım, eee, spora girebilmek için ama imkânlar yeterli olmadı, giremedim. Ama hiçbir zaman o içimdeki heyecanı, hayali, eee, bırakmadım, vazgeçmedim. O yüzden onlar da bence vazgeçmesinler. Aynı zamanda emek vermek de çok önemli. Mesela ben yarışamadığım dönemde simülatörde çalışmaya, eee, çalıştım. Yani bu yarış sürecine aslında beni hazırlayan bir nokta oldu. Aynı zamanda otomobil sektöründe olmak isteyen kadınlar ya da işte yarışmak isteyen kadınlar da özellikle yaşları, eee, ufaksa işte belli TOSFED'in yaptığı etkinlikler var, Yıldızlar Arıyor etkinlikleri var. Onlara başvurabilirler. Yani belki bütçeleri bulmak çok kolay değil ama orası onlar için bir fırsat olabilir. Bizlere ulaşabilirler. Yani takım olarak biz de destek vermeye çalışıyoruz. Bence, eee, birbirimize ne kadar destek olursak o kadar kelebek etkisi olarak çoğalacaktır diye düşünüyorum.
Bildiğim kadarıyla bu senin ikinci aracın. Doğru değil mi? Evet. Eee, geçen sene yarıştığın araçla ilgili o duruyor mu? Neler yapmayı planlıyorsun onunla ilgili? Onu da öğrenebilir miyiz acaba?
Ben şöyle düşünüyorum, ben bir hayali gerçekleştirdim, yarışıyorum ama benzer süreçlerde olan kişiler var ve bana çok da mesaj atan kişi de oluyor. O yüzden biz Ahmet'le konuştuğumuzda ben eski aracımı satmak istemedim açıkçası ve onunla ilgili farklı projeler yapabileceğimizi düşündüm. Eee, bu sene Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda yarışmak isteyen işte iki arkadaşımıza o konuda destek olduk. Aracımla yarışıyorlar. Onun haricinde belli günler yapmak istiyorum. Engellilerin araca binmesini istiyorum. Çünkü benim aracım hem engellilerin kullanabileceği hem de normal kişilerin de kullanabileceği bir araç. Eee, gençlerle, engellilerle farklı projeler yaparsak hem spora yakınlaşmaları açısından, sporu tanıtmak açısından güzel olur diye düşünüyorum. Hem de birinin hayatına dokunmak müthiş bir şey. Ben kendim istediğimde benim destekleyenler, hayalimi gerçekleştirenler bugün asla unutmadığım kişiler. O yüzden bundan sonraki süreçte de biz de birilerinin hayatına dokunabilirsek çok daha güzel olacak.